Göz kontağımız var. Kapattım.
Böyle bir hareket yapmak istedi, jimnastik gibi ayağını açmak istedi. Böyle oturmak istedi kalçasının üzerine. Yüzündeki ifadeden canının yandığını anladım. Sonra neyse ara oldu. Ben hemen kulise gittim. Bir kahve içmeye. Bu acı içinde kıvranıyor tabii futbolcu gibi. Dedim ki bu işin doktoru geldi. Bak dedim senin adelen yırtıldı. Kasığa yakın yerden. Dolayısıyla hemen derhal buz isteyelim. Sahneyi 5 dakika geçecek. Bir 15 dakika buz yapalım. Bir ağrısını alalım. Ama dedim sahalardan, tiyatrodan değil uzak kalacaksın birkaç ay.